Arkadaşlar Salih Efe Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynuyorum. O zaman hazır arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar on altı aboneyim, yirmi iki tane videom var. Ee, arkadaşlar çok basit zaten, videoyu gördüysen lütfen sadece gir ve abone ol. Lütfen arkadaşlar. Bir de yorum yapıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Mesela bir arkadaşım Slendrina videomun Slendrina oynadığım altın, e, oynadığım bir oyunun altına gitmiş. Şu oyunu oynar mısın demiş. Granny Chapter üçü. Ben de gittim hemen oynadım arkadaşlar. İstediğiniz oyunu direkt hızlı bir şekilde oynuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir sandalye ve bir masamızı aldık. Computer box. Şöyle eşyalarımız gelse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarlarımız gelmiş. Bir açtım. İlk başta şöyle bir kasamız var. Bir dakika arkadaşlar, şöyle atalım. Benim bir şurayı açmam gerekecek fakat ilk başta şunları halletmemiz gerekiyor herhalde. Monitörümüzü de alalım. Şöyle gördüğünüz gibi bilgisayarlarımız hazırlanıyor. Evet. Gelip bunu buraya koyalım. Son bir mouse, mouse altlığı ve klavye var herhalde. Şu anda arkadaşlar bilgisayarımız tamam. Yo. İki şeyimiz daha eksik. Bu ne kartıydı? Anakart mı? Bir şey kart diyorlar. Dix Mix'te. İçine takıyoruz. Sonra bu kulaklığımızı da alırsak çok iyi olacak. Takıyoruz arkadaşlar ve Valdoin diyor. Games. Ha arkadaşlar ilk oyunumuzu yükledik. O zaman internet kafemizi açmış bulunmaktayız. Şöyle güzel bir odamız var. Gelen mi var? Dokundum. Bir tane bilgisayarımız boş. Hoş geldiniz hanımefendi.
Ee, setting. Ne oluyor lan? Aa, hassasiyet yok herhalde. Apple dedim ama. Yeni oyun diyor. Game dedik. Evet arkadaşlar, reklam sayesinde üç tane oyunumuz oldu. Çabuk yüklen. Demek ki bilgisayarlarımız iyiymiş, hızlı iniyor. Contact ve install diyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şimdi kanalıma gidebilirsiniz. Yeni videom yüklendi. Slender'ın en sevdiğim için Slendrina Chandler iki çektim. Yani Slendrina'nın ikinci bölümü. Çıkışımızı yaptık. Hoppa. Fuck. Buyurun hanımefendi. Için hoş geldiniz. Çok ee, sefer getirin. Ne oynuyorsun? God of War mu? Ne savaş? Dünya savaşı bir şey. Evet arkadaşlar, şu anda bir reklam izledim arkadaşlar şey için. Şöyle bir iki yüze bunu aldık mı? yirmi T L'ye bunu alsak. Next desek üç yüz otuz tuttu. Ee, ne yapacağız o zaman? İptal yani. Ee, arkadaşım sen senin süren daha çok var. Ee, ne yapacağız? Ghost var diyor. Evet arkadaşlar. Acil almamız lazım. Bu reklam izleyerek ikinci sandalyemizi aldık. Computer P C diyor lan. Computer P C demek mümkün derken arkadaşlar hemen durdurayım. Diğer videoyu da izleyip bir tane masa alalım. Evet arkadaşlar, gör-, gördüğünüz gibi beşinci dakikada hemen ikinci bir bilgisayarımızı kurmaya çalışıyorum şu anda. Şimdi almamız gerekenler, computer'a gel. iki yüz seksen zaten bu hocam. yirmiye şunu al. yüze de şunu alsak. Next desek dört yüz T L tutuyor. Okey. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, abi şimdi ben yeni açtım ya, niye geliyorsun yani? Oturma gibi bir şeyimiz var mı? Saat de geç olmuş abi. Bir şeyler. Favorite computer parts to unsiple more P C. Ben bu oyunu iki kere bitirdim arkadaşlar, yani sıkıntı etmeyin. Dükkanı kapatmam gerekiyor.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar İngilizcesi olanlar bir yardımcı olsun. Abi tamam abi. Bir beş dakika daha beklersen. Bu bir şeyler yap yazıyor ediyor ama oyun oynuyor. Fareyle hiçbir alakası yok. Nasıl kalktın oğlum? Buyurun efendim, hemen hemen hemen. beş yüz liramız oldu. Çabuk computer. Al. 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 En ucuz zaten bu. Al. Klavyenin en ucuzunu almıştı zaten. Al. Ee, bir şey diyeceğim. Kom Computer parts'ta kulaklıklar niye bu kadar pahalı? Lan bunların diğerlerinin hiçbirini seçmemiş miyim? Seni ver. Seni ver. Seni ver. Şunu ver. Şunu ver. Next'e altı yüz altmış beş. Kulaklığa gerek yok. Arkadaşlar yeni bilgisayar alamıyorum maalesef. Abim bir dakika beklersen sevinirim. İnternet kafeyi hızlı bir şekilde geliştirmem gerekiyor. O yüzden bir computer'a gireyim. Arkadaşlar iki dakikalık bir video izledim hemen bir şekilde. Almamız gerekiyor yoksa gelişemeyeceğiz. iki yüz seksen zaten. üç yüz, üç yüz otuz falan desek ona bir fare. Next dedim, beş yüz otuz iki. Let's go dedim. Evet hemen siparişlerimiz geldi hızlı bir şekilde. Kasamı al çabuk, koş abi, koş koş koş, müşteri bekliyor, müşteri bekliyor. Biz bir de buna oyunları kuracağız değil mi? Gitti mi lan? Ha adam oyunu bitmiş, tamam. Dur abla hemen ben seni alayım. Let's go abla.